Nasıl etkiliyor?
E, yönetimle de alakalı e, eğer turist babında bakacaksak, ona örnek vereceksek e, repeat guest dediğimiz bir olay var. Yani sürekli gelen misafirlerimiz var bizim. on sene, on beş sene aynı tesise gelen misafir biliyorum.
Hı hı.
Hatta e, bazı eşyalarını kışın bırakıyorlar, yazın geldiğinde tekrar geri alıyor, kullanıyor. E, bırakın otel yöneticisini, restoranda gördüğü garsonu dahi sürekli orada görmek istiyor. İşte odasını temizleyen bayanı sürekli görmek istiyor.
Evet.
E, animatörlerden birisi onunla geçen sene iyi ilgilendiyse onu tekrar orada görmek istiyor.
Bu ne kadar önemli ama, değil mi?
Çok önemli tabii ki.
Ne kadar önemli. Hı hı.
Yani repeat guest'in zaten e, en büyük donelerinden bir tanesi o.
Tabii.
Tesiste memnunsa, personelden memnunsa, her şey güzelse, büfe de güzelse <laughs> zaten memleket güzel, deniz, kum, güneş.
Tabii. Tabii.
E, repeat guest e, mutlaka olur. Diğer taraftan e, eleştirmek istemiyorum ama pozitif ve negatif getirileri de var her şey dahil sisteminin.
Tabii.
E, bu e, sirkülasyon, turnover dediğimizin olayın e, en büyük e, etkenlerinden bir tanesi zaten her şey dahil sistemi. Yani sistem böyle işlediği için e, bir şekilde müdahale edemiyorsunuz. Genel müdür de değişmek zorunda, housekeeper da değişmek zorunda. Aslında zorunda değil ama sistemin getirisi olarak ister istemez değişiyor.
Evet. Evet. İster istemez.
E, personel de değişiyor. Bunu engellemek biraz zor maalesef.
Evet. Peki. Şimdi o zaman bir virgül koyalım. Devam edeceğiz çünkü Antalya Göynük'e götürdük sizleri.
Tabii ki nasıl istersen.
Konuğumuz Uluslararası Housekeeper'lar Derneği Başkanı Sayın Emir Hepoğlu ile sohbetimize devam ediyor. Efendim şimdi Housekeeper'lar Derneği nedir? Ee, hangi amaçla etrafında toplanmıştır?
Hı hı.
Biraz dernekten bahsedelim.
Tabii, keyifle. Ee, öncelikle e, Türkiye'deki ilk kurulan Housekeeper'lar Derneği değil.
Evet.
Önceden e, doksan dört yıllarında kurulmuş bir e, derneğimiz var. İstanbul'da, Ankara'da, e, Alanya'da ve Antalya'da şubeleri var. Gayet de güzel çalışmalar yapıyorlar. Bizim derneğimiz Uluslararası Housekeeper'lar Derneği. Merkezi Ohio'da. E, bin dokuz yüz otuz altı senesinde yedi tane New Yorklu housekeeper'ın e, hadi bir dernek kuralım, <laughs> kurumsallaşalım mantığıyla kurdukları bugünlere kadar gelen dünya çapında e, üç bin beş yüz üyesi olan işte Avrupa'da, İngiltere'de, Avustralya'da, e, Amerika'da doğal olarak e, chapter'lı şubeleri olan bir dernek. E, yaklaşık iki buçuk senedir e, bu dernekte bağlantı içerisindeyiz. Bir yıldır temsilciliğini yürütüyoruz. Derneğimiz çok yakında resmen açılacak. İşte e, gerekli prosedürlerin tamamlanmasını bekliyoruz.
Hı hı.
E, meslek içeri, yani turizm mesleği içerisinde bir meslek grubunun e, birleşerek yarattığı bir mesleki bir e, eğitim ağırlıklı dernek.
Dernek, evet.
E, faaliyetlerimiz olacak tabii. Bu faaliyetlerimiz arasında e, en başta eğitimi öngörüyoruz.
Hı hı.
Hı hı. İkincisi de Türk turizmcisinin, tabii alt başlık Türk housekeeper'ının e, ne kadar başarılı olduğunu, e, ne kadar donanımlı ve yeterli olduğunu yurt dışındaki meslektaşlarımıza da e, gözlerine soka soka göstermek. Yani biz bu kadar iyiyiz demek.
Peki efendim, otel işletmelerinde yaşanan sıkıntılar neler? Siz bir anlamda da e, burada tu, e, turizm oyuncularını temsil ediyorsunuz.
Hı hı. Tabii ki.
E, nedir yaşadığınız sıkıntılar?
Ee, birçok sıkıntı yaşanıyor. Yani şimdi e, detaylandırmak e, ikinci, üçüncü programları da gerektirebilir <laughs> muhtemelen.
<laughs> Biz detaylandırmadan başlık başlık söylersek.
<laughs>
E, temel, öncelikli, acil.
Turnover çok büyük. Hı hı, hı. E, turnover yani personel e, sirkülasyonu çok büyük sıkıntı son dönemde.
Hı hı. Hmm.
E, eğitim çok büyük sıkıntı.
Yetişmiş eleman bulmak zannediyorum çok sıkıntılı.
Kesinlikle çok büyük sıkıntı.
Evet.
E, bununla ilgili işte çalışmalar yapılıyor. Bazı tesisler kendi eğitim departmanlarını kuruyorlar.
Hmm.
E, bununla ilgili işte departman müdürleri görevlendiriyorlar. Sezon içerisinde ne kadar yapılabilirse eğitimler yapılıyor ama kesinlikle yetersiz. Çünkü Mart, Nisan gibi hızlı bir sezon başlıyor. Ekim'e kadar e, aynı tempoda devam ediyor. E, kış kalıyor.
Hı hı.
E, kışın da e, açık bir otelseniz, işte toplantı gruplarınız varsa aynı tempo devam ediyor. Gene eğitim alabiliyorsunuz.
Tabii.
Bildiklerinize devam ediyorsunuz. Bu tür derneklerin faydası e, bu şekilde. Yani e, haftada bir kere derneğe gelmeniz, ayda bir kere yapılan derneğin toplantılarına, eğitimlerine katılmanız sizin için ekstra bir destek olacaktır eğitim babında. Bir de dünyadaki meslektaşlarımız ne yapıyorlar? Onu da göreceksiniz bizim derneğimizde.
Tabii.
Yani biz ne yapıyoruz, onlar görecek, onlar ne yapıyor, biz göreceğiz. Ee, güncellenmiş eğitimler, son çıkan ürünler, son çıkan ekipmanlar, kesinlikle trendler e, günü gününe, haftası haftasına bize ulaşıyor.
Turizmdeki yeni trendler.
Biz de bunu meslektaşlarımızla paylaşmak istiyoruz.
Peki.
Bir misyon yüklendik.
Evet, peki. Allah kolaylık versin.
<laughs> Sağ olun, sağ olun.
Hakikaten turizmcilerin ve e, otelcilerin işi de çok zor. Çünkü nihayetinde bir hizmet sektörü ve hizmet sektöründe çalışmak çok zor.
Evet. <laughs> Kesinlikle.
E, efendim dış hizmet alımında en önemli kalemlerden biri de housekeeping hizmetleri.
Evet.
Siz e, housekeeping hizmetini de dışarıdan almanın faydaları veya dezavantajları neler?
Hı hı. Yani dezavantajlarında çok yaşanmış e, birkaç örnek var. Onlardan bir tanesini vereyim. Hemen zaten <laughs> e, işletmecilerin ne düşündüğünü anlayacaksınız. E, bazı işletmeler e, outsource, housekeeping outsource ederken sadece meydanları, yani havuz çevresi, restoranlar, katları vermiyorlar. Genel mekanları vermeyi düşünüyorlar. Otel içerisinde, tesiste. Bu bir sıkıntı yaratmıyor diye düşünülüyor. Hı hı. E, ancak kata e, outsource, katı outsource hı. ettiğinizde e, misafir eşyalarının kaybolması, işte e, başka sıkıntılar yaşanabileceğine dair geçmişte birkaç kötü örnek var. E, bununla ilgili bir negatif düşünce var. E, ama şunu da düşünmek gerekiyor. Kendi personeliniz olsa dahi aynı sıkıntıları otel içerisinde yaşayabiliyorsunuz. Yani bunun outsource'la hiçbir alakası yok.
Aynı sorunları kendi personelinizle yaşama ihtimaliniz var. Kesinlikle ve sonuçta eğitimle alakalı bir şey bu.
Kesinlikle öyle.
Kesinlikle.
Sahiplenmekle ilgili bir de değil mi?
Sahiplenmekle alakalı.
Peki evet, bir virgül koyuyoruz. Çünkü sevgili Firuzan Güner Behlülgil efendim Şanlıurfa'da Harran Üniversitesi'nde e, Turizm ve Meslek
Tamam.
Harika bir koleksiyonla buluşturacağız sizleri. Yarın tekrar görüşmek üzere.
Peki bekliyoruz yarını da heyecanla sevgili Bahar Gülaylar. Çok teşekkür ediyoruz sana da. Efendim yavaş yavaş tabii süremizin de sonuna geliyoruz. Son olarak neler söylemek istersiniz? Şimdi derneğinizin başka şubeleri de var mı? Türkiye merkez. Hı hı.
Tabii ben kısaca oluşumuyla küçük bir bilgi vereyim.
Tabii.
Antalya, Türkiye merkez.
Hı hı.
İstanbul'da bir oluşumumuz var. Antalya'da üç e, Executive Housekeeper arkadaşımız benimle beraber Sayın Ercan Demir, e, Alev Çağırman ve Ferit Şimşek e, bu işi organize ediyorlar. İstanbul'daki çalışmamızda ise Nilay Özdemir, Tülay Akkan İkitimur ve Berna Akın e, bunu organize ediyor. E, bizim alt başlığımız e, International Executive Housekeepers Türkiye ama alt başlık Akdeniz, Mediteran. E, şöyle bir açıklaması var onun da. Bütün Akdeniz çanağında bundan sonra açılacak bölge şubeleri Türkiye'ye dolayısıyla bize bağlı olarak açılacak. Böyle bir de sorumluluğumuz var.
Hı hı.
International olmasının e, sebeplerinden bir tanesi de bu. Yani lokal değil, uluslararası.
Peki Allah kolaylık versin. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Çok mersi.
Evet e, Sayın Ebru Yolver, sizin de son olarak sözlerinizi alalım ve programımıza veda edelim.
Tamam. Ee, bu kadar aşağı yukarı on yıllık bir sanat ve tasarım yolculuğundan sonra ben de çok daha yeni bebek bir marka oluşturdum. dört ay oldu. Bir de bunun showroom'u, mağazam var.
Hayırlısı olsun.
Bekliyorum herkesi.
Peki bu marka da size e, umarım hayırlara vesile olur.
Çok teşekkür ederim.
Umarım
İnşallah.
İnşallah.
güzellikler getirir. Çok teşekkür ediyoruz.
Umuyorum öyle olacak.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olunuz.
Çok mersi. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. İyi programlar.
Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık. Efendim bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine saatlerimiz onu gösterdiğinde memleketimde sizlerle birlikte olacağız. Yolunuz hep açık, keyfiniz hep bol olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Kahvenin cinsi var. Kahvenin cinsi var mı? Mokka. <laughs> Hangisi iyi?